Güller dedim, bu bahçede yalnız siyah açar. Ervahın açsa ağzını ancak bir ah açar. Herkese merhaba, ben Neslihan. Bugün sizlere Abdülhak Şinasi Hisar'ın Yahya Kemal adlı biyografik eserini tanıtacağım. Ancak tanıtıma geçmeden önce yazarın hayatına bir göz atalım isterseniz. bin sekiz yüz seksen yedide İstanbul Rumeli Hisarı'nda doğdu. Ailesi de kendisi gibi okumaya ve yazmaya düşkündü. Yani edebiyat sevgisini ailesinden aldığını söyleyebiliriz. Fransızca ve Türkçe dersleri aldı. Ayrıca bin dokuz yüz beşte Paris'e giderek Jön Türklerle yakın temasta bulundu. Paris'te Fransız edebiyatına da ilgisi oldukça fazlaydı. İkinci Meşrutiyet'in ardından Türkiye'ye döndü ve burada Osmanlı Bankası'nda, Reji İdaresi'nde, tercüme kaleminde çalıştı. Balkan Birliği'nin umumi katipliğini, Dışişleri Bakanlığı'nın müşavirlik görevini üstlendi. Ayrıca Türk Ocakları dil ve edebiyat alanındaki cemiyetler, dernek ve kurum kuruluşlarda da görev aldı. bin dokuz yüz altmış üç yılında vefat eden Abdülhak Şinasi Hisar, edebiyat dünyasına şiir, kitap tanıtımı ve eleştiri yazarlarıyla girmiştir. Yazılarının birçoğu kitaplaşmamış olan yazarımızın roman, antoloji, anı ve şu an size tanıtmakta olduğum Yahya Kemal'e Veda gibi birçok biyografik eseri vardır. Yahya Kemal'le Paris'te tanışıp onun ilminden ve edebiyat sevgisinden faydalanan, ayrıca büyük bir dostluk edinen ve bu kitabında bizlere Yahya Kemal'in bütün hayatını ele veren yazarımız Abdülhak Şinasi Hisar. Şimdi sizlere kitabından bahsedelim. Bu kitapta Yahya Kemal'in Paris'teki gençlik zamanlarından, Türk Ocağı'na girip orada edebiyat ve milli şuur uğruna verdiği emeklerden, yine Yahya Kemal'in bazı sözlerinden ve bu sözleri nasıl yazdığından, şakacı kişiliğinden bahsediyor. Ayrıca şiirlerinde, gazellerinde hangi yöntem ve teknikleri kullandığına da yer vermiştir. Cananla çıktığım tepeler, başta Çamlıca, mevsim mütehayyil, vakit akşamdı Bebek'te. Çamlıca ve Bebek, bildiğimiz üzere İstanbul'un ki semti. Burada aslında bahsetmek istediğim size şu. Yahya Kemal İstanbul'a olan sevgisi ve İstanbul'u şiirlerinde, mısralarında çok kez bahsettiğini biliyoruz. Kitapta tam olarak da İstanbul için yazdığı mısralardan birkaç adet bulunmaktadır. Şiirin ruhlara nüfuzu için gençlik zamanında bir miat, bir vakti merhum vardır. Her neslin kendisiyle birlikte bir mevsim gibi başlayan aşk, hayat ve dünya şiirini adeta icmal ve hülasa eden bir aşk şairi bulunur ki bunlar bizi asıl şiirleriyle gençliğimizde aşılandığımız duygulara sadık bırakırlar. Asıl şairlerimiz onlardır. Aşklarımızın şairleri Onlar olur. Burada bir billurlaşma mucizesine şahit oluruz. yirmi beş yaşlarımız civarında bu şairlerle aramızda öyle bir mukarenet, bir akrabalık teessüs eder ki artık ömrümüzce bir daha bu şiirler kadar müessir ahenkler duyamayız. Yahya Kemal'in şiirinde artık aşk bir çocuk oyuncağı değildir. Aşk vakarlı, söz götürmez, fermanın önüne geçilmez, eski büyük şairlerin bize duyurmaya çalıştıkları bir nevi humma gibidir. Zira eski bir zaman aşkıdır. Sevilen kadınlar birer Leyla, sevenler ise birer Mecnun'dur. Ömrün bütün ikmalini vuslatta duyanlar da diyebiliriz. Üstad elinde sert eser, ahenk olur lisan, mızraba ses verir kelimatiyle tel gibi. Yahya Kemal'in kendi Gök Kubbemiz ve Eski Şiirin Rüzgarıyla adlı şiir kitaplarından bahseden Abdülhak Şinasi'nin bu eserinde hem günümüz dilinde hem de divan edebiyatı tarzında yazdığı birçok şiirine yer verilmiştir. Ayrıca Yahya Kemal'in tamamlanmamış ve yarım kalan ama yankı uyandıran mısralarına da yer verilmiştir. Ölüm asude bir bahar ülkesidir birinde. Ruhu her yerde buğurdam gibi yıllarca tüter ve serin serviler altında kalan kabrinde her seher bir gül açar, her gece bir bülbül öter. Yahya Kemal'in ölmeden önce yazdığı ve ölünce mezar taşıma bunu kazıyın diye vasiyet ettiği mısraları. İşte kitabın son kısmında ölümden, hastalık anılarından bahsetmiştir bize. Peki Yahya Kemal'in şiirlerini, hayatını ve edebiyat sevgisini, milli şuurunu anlamak ve bilmek için bu kitabı okumaya ne dersiniz?